Tiflis'te pazar sabahından herkese günaydın. Ee, biz aslında dün geldik Tiflis'e ama e, biraz geç saatte geldik. Ee, galiba şehir merkezine geldiğimizde beş falandı. İşte yemek yedik, otele yerleştik falan. Sonra akşam biraz dolaştık. Dünden de koyarım zaten şimdi buraya. Ne yediğimizi, içtiğimizi. Şu ucundan da ben koparıyorum. Bandırıyoruz. Sanki bunu çok bekleyecekmişiz gibi söyledi ama. Geldi hemen. Limon da çok güzel. Tam ne olduğunu bilmiyoruz ama biraz onu da yiyeceğiz. <laughs> Bence kişniş var burada.
Koku lahana lahana yemeklerine çok katarlar.
Çok güzel. Hmm. Güzel. Ya burası ne güzel duruyor. Chimneycake. Ben direkt böyle yalayayım mı? Biz geldiğimizde sıra vardı. Şimdi bomboş. <laughs> Yani çok boş değil ama şöyle sıra vardı arkaya doğru. Ben önce bundan Budapeşte'de yemiştim. Onun dondurması çok kötüydü. Atmıştık üstünden. Ama bunun dondurması çok güzel. Kekini yiyeceğim şimdi. Keki de oradaki daha güzeldi. Şimdi pazar sabahı burada. Sokaklar bayağı boş. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Telefon hattı aldık. yirmi liraya aldık. yedi gün sınırsız. Yani şu an bir problem görünmüyor. Çekiyor. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Orada görüşürüz. Burası Özgürlük Meydanı. Buranın en ünlü meydanı burası. Şimdi biz de kahvaltı yapmaya giderken önden geçiyorduk. Çekeyim dedim. Şimdi de şu tarafa doğru gideceğiz. Kahvaltı yapacağımız yere geldik. Çaduna ismi. Doğru telaffuz ediyorsam.
Biraz tuhaf bir girişi var. Apartman binası gibi. Gel. Burada çok yerli böyle piyano var. Hadi bakalım.
Şimdi bizi kesmesinler.
Korkma, bir şey olmaz. Evet, Çaduna'ya girdik. Ee, şimdi kahvaltı olarak beş altı çeşit falan bir şey var zaten. Biz iki tane bir şey söyledik ama <laughs> ne olduğunu bilmiyoruz. Omlet biri.
Çizdi bizi.
Evet, çizi bizi fritata. Yani gelince göreceğiz ne olduğunu. Yani internetten baktık, fotoğrafları güzel duruyordu. Burası e, İtalyan İtalyan restoranı galiba. Şöyle bir ortam var. Bir de böyle gelir gelmez masaya su koydular. Bu çok güzel. Bu şeyi seviyorum ya. Üsküp'te vardı. Bir de Kosova'da vardı. Böyle masana hemen su getirip koyuyorlar. Yemeklerimiz geldi. Böyle bir şey çok güzel görünüyor. Bayağı da büyük görünüyor. Bu yumurta.
Yumurta mıymış o?
Evet. Al bakalım. Bu da menemen. Ama soğan var galiba içinde. Bildiğin menemen. <laughs> Güzel.
Bunu nasıl beğendin mi bunu?
Beğendim. Bu da biberli yumurta gibi bir şey. Biberli, peynirli. Ee, yirmi liraydı ya şeyler. Ee, kahvaltılıklar. Tek fiyat yapmışlar. yirmi yirmi. Çay da dokuzdu.
Toplam elli sekiz liraya geldi.
Evet.
Yaklaşık yedi yüz elli lira falan.
Ya aslında şey çok abartılacak bir şey yok ama bence. Yani biri bildiğim menemen, soğanlı menemendi. Diğeri değişikti. Mantarlı, e, biberli falan bir şeydi.
Evet.
Ben çok mantar sevmediğim için onu çok yiyemedim ama menemeni yedim. İyi, standart, güzel. Şimdi e, sokaklarını dolaşıyoruz. Sokakları çok güzel bu arada. Sakin. Pazar olduğu için herhalde kimsecikler yok. Binaları çok eski. Bayağı dökülüyor.
Evet, hiç bakım yapılmamış.
<laughs>
Restore edilmemiş.
Bir de binalarda hep şöyle avlu girişleri var. Akşamlar çok ürkütücü görünüyor.
Tünel gibi.
Gündüzleri güzel ama akşam kapkaranlık, zifiri karanlık görünüyor.
Şimdi yoldan geçerken bir tane kahveci gördük. Şöyle küçük tatlı bir mekan. Bakalım. Ben şu tatlısını merak ediyorum. Böyle bir şey.
Isır.
Isıracağım. <laughs>
Ağzına da sığmadı.
Hmm.
Güzel mi?
Çok güzel. Yumuşacık keki falan. İçi çok güzel. Şöyle bir içi var. Kahveler genelde soğuk oluyor ama.
Bu evet soğuk.
Evet, çok sıcak olmuyor. Her yerde bir sakinlik ve huzur hakim.
Sessiz. Çıt çıkmıyor.
Yani bizde, bizde tatillerde her yer ne kadar kalabalıksa bunlarda da tam tersi galiba. Evde dinlenmeyi tercih ediyorlar galiba. Çünkü saat on iki oldu, hala boş her yer. <laughs> Evet, Barış Köprüsü'ne geldik.
Evet.
Bu arada Ocak ayında olmamıza rağmen hava gayet güzel. Özellikle öğlen. Çok sıcak oldu. Kura Nehri üzerinde.
Evet. Sen nereye? Ne?
Ya bunlar ne? Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel bakalım, gel bakalım. Şimdi kaleye çıkacağız. Kaleye çıkmak için şöyle bir kart alıyorsunuz. Ben de daha önceden vardı, almadım. Ee, tek yön tek kişi de iki buçuk lira. Sıra var biraz, bekliyoruz.
ഒരു മിനിറ്റ് അല്ലേ ഇത്?
ഒരു minute നാൽപ്പത്തിരണ്ട് second.
One minute forty two second.
Hmm.
Katafa milleti.
Evet, meşhur Gürcü ana heykeli.
Hayır,
Şehrin merkezinde çok büyükmüş gibi durmuyor. Ama yakınına geldiğinizde anlıyorsunuz çok büyük olduğunu.
Şöyle buradan da şehri görebiliyorsunuz. Evet, biz tekrar teleferiğe bindik. Aslında e, sadece çıkarken binecektik. Aşağı inerken binmeyecektik. E, ama yolları kapatmışlar. Galiba bu şeyde karede tadilat var. E, normalde iniş yolu vardı. Biz Old Town tarafına geçecektik yürüyerek. Ama kapandığı için mecburen teleferikle iniyoruz. Şöyle. Metekki Kilisesi'ne geldik. Bu kilisenin manzarası çok güzel diye biliyorum. Garipmiş. Burası çok güzel görünüyor. Sayaçları da böyle çok tatlı. Resimler yapmışlar. Cuma Camii'ye geldik.
Kesin tuvaleti varmış şurada.
Ya çok tatlıymış ya. Bakma ona, bir şey yapmaz. Çok uslu. Çok uslu abisi. Sülfür hamamları. Burası da bir hamam, çok güzel. Burası da Aşk Köprüsü'ydü. Öyle hatırlıyorum adını. Aşk Köprüsü.
Oyunculuk deresi.
<laughs> Meydan Pazar. Oo. Çok güzel görünüyor.
Bu iyiymiş lan.
Burayı şeylerde, videolarda hep görüyordum ama bu kadar güzel görünmüyordu <laughs> orada. Çok güzelmiş.
Burada keskin baharat kokuları var.
Çok güzel bu resimler. Bunu takınca tam kuzu kafa gibi oluyorsun.
Şimdi dayı sallıyordu. Kafayı nasıl çekti kafayı?
Evet. Ha bak o adamın çaldığı davullardan. Yukarıdaki kalede. O da böyle davul çalıyordu.
Bak bu adam da var.
<laughs> Hinkali'ye bak. <laughs> Burası akşam kalabalık oluyordur.
Evet, akşam için hazırlık yapıyorum.
Betlemi sokağa çıktık. Bayağı bir yorucuydu. Aşağıdan çıktığımız için. Ama nefis bir manzarası var. Betlemi sokak çok güzelmiş. Çok güzel evler var. Şuraya ne kadar güzel baksana. Değişik yani.
Konak gibi.
<laughs> Avlusu var.
Bunlar da çok çamaşır asıyor öyle.
Evet. Hakikaten çamaşırlarını hep dışarı asıyorlar. Ve şu duvardaki şeyler çok güzel. Duvarların çoğuna böyle resimler yapmışlar. Çok güzelmiş burası. Teleferik tepemizde.
Jüpiter çizmiş ay çizeceğine Jüpiter ne alaka?
Evet, şimdi kafe Dafne'ye geldik. Hinkali ve Lazuri miydi? Lazuri haçapuri miydi?
Lazuri.
Şöyle Lazuri haçapuri diye bir şey. Gösteremedim. Şu ve hinkaliler. Suyunu emcikliyorum. Ben daha önce yemiştim zaten. Yine burada yemiştim. O zaman da beğenmiştim. Yine beğendim. Güzel bir şey.
Hmm. Patatesli de etliden daha güzel bence. Günaydın. Tiflis'te üçüncü günümüz, ikinci sabahımız. İlk günü saymıyorum zaten. İkinci günümüz diyebiliriz. Şimdi Entry diye bir yer var. Oraya geldik kahvaltı yapmaya. Poşet çaylarına bakar mısınız? <laughs> Sandviç aldım. Peynirli. Evet, çünkü genelde domuz eti var diğerlerinde. Ben peynirli aldım. Burhan da şöyle bir şey aldı. Sabah sabah bunu yiyor.
Çok güzel. <laughs>
Pilav, <laughs> etli pilav. <laughs>
Safranlı. Gayet güzel. Sabah için ideal. <laughs>
Benimki de böyle. Ekmeği güzel.
Bunların ekmekleri hep güzel.
Evet. Güzel. Kahvaltı için gelebilirsin. Kitap müzesine geldik. Biraz tuhaf bir girişi var. <laughs> Çok müzeye giriyormuş gibi değildik. Ama girdikten sonra burası çok güzel. Şöyle. Çok güzel. Yani fotoğraflık bir yer. Ücretsiz girişi de. Yani gelebilirsiniz bence.
Az önce üstüne blueberry map yemiş.
<laughs>
Petek de iyi yerlemiş.
Evet.
Gelirken elleri giderken elleri ısıtacak.
Burası da Ulusal Tiyatro binası. Şimdi Kuvarts Kafe'ye geldik. Portre çizdirmeye. Sıramızı bekliyoruz. Çizdirdik. Benziyor mu sizce bana? <laughs> Bence hiç benzemiyor. Şimdi yol üstünde böyle bir şeyle karşılaştık. Böyle resimler satıyorlar. Aşırı tatlı. Bakar mısınız resimlerin güzelliğine?
Tabii bizim yerimiz olmadığı için alamıyoruz ama. Bu Rustaveli Caddesi'nin sonlarında. İstanbul Otel'e geldik. Bahçesindeyiz. Şu arabanın güzelliğine bakın. Çok tatlı. Çok güzel bir otel. İçeride restoran, kafe, ee, işte kitap store, ne denir? Kitapçı. O kadar uzun ki bitmiyor. Şimdi Avlabari'ye gideceğiz. Orada bir kilise var. Onu görmeye. Metro durakları böyle.
ავლაბარი.
Rustaveli, Rustaveli durağıydı değil mi orası? Oradan bindik. Avlabari durağında indik. on dakika falan yürüme mesafesinde. Biraz yokuş çıkıyorsunuz hafif. Ama yakın. Çok güzel, devasa. Buranın en görkemli kilisesi burası muhtemelen. Evet, şimdi Pasanori. Pasanori ya da Paşanori. Artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. <laughs> Yazarım zaten köşeye bir yere. Gene haçapuri yiyeceğiz. Bu sefer kapalı. Peynirli patatesli.
Güzel. Bana biraz böyle gözleme tadı gibi geldi. Değil mi? Tiflis'te gözleme yiyormuşum gibi biraz. Burada porsiyonlar çok büyük gerçekten. Şimdi göstereceğim. Biraz yedik ama. <laughs> Şimdi şu üç dilimi yenmiş hala. Bayağı büyük porsiyonları. Fiyatı ne kadardı bunun? on altı nokta beş. Değil mi? Yanlış görmüyorum. Ha pardon, on dört nokta beşmiş.
yüz altmış lira falan.
Fiyatı da uygun yani. Evet, bir de böyle sarımsaklı tavuk söyledik. <laughs> Biraz bu da bayağı büyük. Ya biz büyük boyunu söyledik gerçi ama küçük boyunu da söyleyebilirmişiz. Bayağı buram buram sarımsak kokacağız muhtemelen. Bakalım. Aşırı sarımsaklı. Çok güzel ama çok sarımsaklı. Size otelin odasını da göstereyim. <laughs> E, küçük bir oda. Şöyle. Tavanı çok yüksek. O çok güzeldi. Ama yani çok beklentimi karşılamadı açıkçası oda. Şurası da işte biraz şehir manzaralı. Sonra şurada da bir tane banyosu var. Küçük bir banyo. Böyle. Şimdi biz artık çıkış yapıyoruz otelden. Çantalarımızı bırakacağız resepsiyona. Son gün birkaç saatimiz var. Biraz daha dolaşacağız bakalım. Bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra karar vereceğiz nereye gideceğimize. Burası da koridoru. <laughs> Asansörü çok orijinal. <laughs> Burada da böyle oturma alanları var.
Burası da mekanların olduğu yer. Zaten çokça görmüşsünüzdür. Yumurtalı bir şeyler söyledik ama hadi hayırlısı. Aa, bunun içinde salam mı var? Hmm, bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Çayları soğuk.
Bunlar
Üç gece dört gün kaldık Tiflis'te ama aslında ilk günü ve son günü saymıyorum. Çünkü ilk ve son gün yemek yiyerek geçti sadece. Bir yere gezmedik ama iki gün dolu dolu gezdik. Güzeldi. Ben daha önce yine gelmiştim zaten Tiflis'e. Sevmiştim o zaman da. Yine güzeldi. Güzel şeyler yedik içtik bence.
Evet.
Yemek konusunda sıkıntı yaşamadık. Ee, ulaşım konusunda da bence çok iyi. Yani her tarafa rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Otobüsler var. Ee, Bolt da var. Aslında Bolt da uygun fiyat ama biz hiç kullanmadık Bolt'u. Gerek duymadık. Ee, fabrikada kaldık. Fabrika hostel. Ee, yani hostel ama iki kişilik odalar da var. Ee, yani çok beni tatmin etmedi. Yani çok memnun olmadım orada konaklamaktan.
Evet.
Çünkü odaları çok büyük değil. Küçük. Yani sadece tavanı çok yüksek olduğu için hani böyle daralmıyorsunuz, bunalmıyorsunuz ama odaları küçük e, ve orada çok mekan olduğu için sürekli gürültü var. Bir de şehir merkezine uzak. Yani gezeceğiniz yerlere biraz uzak. Ya otobüse bineceksiniz, işte ya Bolt'a bineceksiniz ya da yani uzun bir yürüyüş yapmanız gerekiyor. Daha şehir merkezinde ya da Old Town bölgesinde kalmayı tercih ederdim. Bu arada bu çocuk güzelmiş bayağı. Havaalanına da otobüsle gelebiliyorsunuz bu arada. Bir lira. üç yüz otuz yedi. Değil mi? üç yüz otuz yedi numaraydı.
Evet.
Böyle yirmi dakikada bir falan kalkıyor galiba. yirmi dakika otuz dakikada bir. Ortalama da kırk dakika sürüyor. E, Bolt'la da galiba yirmi yirmi beş lira falan tutuyormuş.